Biraz kendimizle yarışıyoruz diyorsunuz.
Piyasa. Ya e, aynen öyle.
Gerçekten dünya çapında çok büyük bir kira getirisinden bahsediyoruz.
Teslim olan projelerde gerçekten rekorlar kırdık. Hem kira rakamlarında hem satış rakamlarında. O deniz.
Yani aslında sen bize önden şu an haber veriyorsun.
<laughs> Evet.
<laughs> Süper, yine şanslıyız.
Yani
Aslında sizi diğer firmalardan öne çıkaran bazı noktalar potansiyeli olan.
üç sene sonra bir daha bakacağız bu podcast'e.
Evet, dönüp bu, evet, bu videoyu izleyeceğiz ve gerçekten belki az bile söylemişiz diyeceğiz.
<laughs> Evet. Doğru.
Tamam.
Şimdi oradan en zor iş daire bulmak olacaktır dediğim gibi.
Hı hı.
Stok bulmayı da siz parsele bırakacaksınız işte. <laughs>
Merhaba, Parcel Estates YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Esra Bölükbaşı. Sizlerle Dubai'nin önde gelen inşaat ve gayrimenkul firmalarındaki profesyonellerle hem sohbet edeceğiz hem de biraz sektörün dinamiklerini tutacağız. Aramızda bugün Ellington'dan Muhammed var. Muhammed, hoş geldin.
Merhabalar, davetiniz için çok teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık. Nasılsın öncelikle?
Her şey yolunda, çok iyi. Sizin?
Süper. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Muhammed, sen de benim gibi aslında İstanbul'da bu sektöre başladın.
Evet.
Birazcık seni tanımak istiyoruz önce. Ne zaman bu sektöre başladın? Ne zaman Dubai'ye geldin? Ne kadardır buradasın?
Hı.
Birazcık sohbet edelim.
Tabii. iki bin on sekizde ben bu sektörde işe başladım. İki sene gayrimenkul danışmanlığı yaptım. Ondan sonra inşaat firmasına geçtim.
Hı hı.
E, proje pazarlamalarda çalışıyordum e, İstanbul'da. iki bin yirmi üçte Dubai'ye taşındım. Yani Dubai'nin aktif piyasasını gördükten sonra gerçekten burayı denemek istedim. Dubai'de olmaktan ve şu an burada olmaktan, <laughs> Ellington'da çalışmaktan çok memnunum.
Süper. Ne kadar zamandır Ellington'da satış müdürü olarak çalışıyorsun?
E, şu an bir seneyi geçti.
Bir seneye geçti, süper. Sen de bizim gibi sonradan Dubai'ye gelen ve Dubai'ye aşık olan satış müdürlerinden birisin.
Evet. Evet.
Neden Dubai'yi peki tercih ettin ya da Dubai'de yaşamayı sana daha pozitif kılan, burada yaşamak istiyorum artık, burada devam etmek istiyorum dedirten şey neydi?
Hı. Yani şöyle, benim çalıştığım sektör gayrimenkul. Gayrimenkulün babası dünyada şu an Dubai diyebiliriz gerçekten.
Dubai. <laughs> Doğru.
Ee, çok aktif ve keşke daha önceden gelseydim diyorum bazen. Ama şöyle bir şey vardır, sadece işle alakalı değildir. Ya ben bir şehirde yaşıyorum ki önümüzdeki on sene, yirmi seneyi planlamışlar ve vizyonlarıyla beraber büyük projeleri getiriyorlar. Yani sadece gayrimenkul de değil.
Çok doğru bir noktaya değindin. Aslında şöyle, sadece gayrimenkul değil, buradaki yaşam standardı da hani dünyada önde gelen bir şehir haline getiriyor burayı.
Evet.
Çünkü hem çok stratejik planlanmış bir sistem var, hem çok uluslu milletten insanlar burada yaşıyor, hem çok huzurlu, hem çok güvenli, hem vergi avantajları, işte yatırım avantajları, bunların hepsini bir araya getirdiğimizde aslında en en yaşanılabilir kılınan şehir Dubai şu an için.
Evet. Doğru. Gerçekten öyle. Yani bildiğiniz tüm pozitif şeyleri bir şehirde getirmişler.
Doğru. Ben de aynısını düşünüyorum. Dubai'de yaşadığım için çok mutluyum açıkçası.
Evet, <laughs> ben de çok mutluyum.
Evet, bu birazcık belli oluyor.
<laughs> Evet, doğru.
Dubai'de yaşayan insanlar çok pozitif, çok severek işini yapıyor.
Gerçekten öyle.
Bu aslında buradaki şehrin bize sağladığı bir hava, bir atmosfer. Birçok gerekçesi var.
Evet.
Biraz da bunlardan konuşacağız. Ben öncelikle senden Ellington hakkında biraz bilgi almak istiyorum. Nasıl bir firma, kaç projeniz var, şu an hali hazırda hangi projelerimize fokuslanmış durumdayız? Biraz senden Ellington hakkında bilgi almak istiyorum.
Tabii ki. Ya Ellington hakkında bir gün, iki gün direkt konuşabiliriz tabii ki.
Konuşabiliriz. <laughs>
Ama şöyle çok özet söyleyeyim. Ee, Ellington firması iki bin on dört yılında kuruldu. Kurucularımızın biri, e, co-founderlarımızın biri Robert Booth, kendisi Emaar firmasındayken kırk bin tane daire teslim etmişlerdi iki bin birden iki bin on üç yılına kadar.
Hı hı.
iki bin on dört yılında bu firmayı kurduktan sonra artık mass development'ten, e, mahalle yapmaktansa gelip projenin içindeki detaylara odaklandılar.
Hı hı.
Ellington'da artık bir daire satmıyoruz. Bildiğiniz bir yaşam tarzı kuruyoruz müşteriye. Müşteri projeye geldiğinde gördüğü tüm detayları kendimiz ve firmamızın içinde tasarlıyoruz ve bunu gerçekten yaşatıyoruz müşteriye. Şimdiye kadar yaklaşık yetmiş tane proje lansman ettik ve yirmi beşi teslim oldu. Teslim olan projelerde gerçekten rekorlar kırdık. Hem kira rakamlarında hem satış rakamlarında o bölgenin eğer en yüksek rakamı olmazsa en yüksek rakamlarını kazanıyoruz şu an. Ve Ellington'da yatırım yapan kişi herkes şimdiye kadar kazanmıştır. Kaybeden bir müşterimiz yoktur bu on bir senede.
Çok doğru noktalara değindin. Bunun yanı sıra biz konseptini de çok seviyoruz aslında Ellington'ın.
Evet.
Hem malzeme kalitesi hem tasarım olarak. Yani aslında sizi diğer firmalardan öne çıkaran bazı noktalar var. Bunlardan birkaç tanesini senden duymak istiyorum. En azından yatırımcılarımız daha önce Ellington'la tanışmadılarsa gerçekten şu an en doğru kanaldayız.
Doğru. Hı.
Ee, en doğru kişiyle konuşuyoruz.
Doğru.
Ellington'daki satış müdürümüz sensin.
Hı.
Seninle işbirliğimiz var zaten. Çok da memnun bir şekilde seninle çalışıyoruz. E, çok fazla yatırımcıya ev sahipliği ettik aslında Ellington'la birlikte.
Hı. Evet.
E, fakat henüz Ellington'la tanışmamış, henüz yatırım yapmamış kişiler için birkaç gerçekten kilit nokta istiyorum. Yani neden Ellington ya da Ellington'ı diğer firmalardan farklı kılan şey ne?
Hı hı. Şöyle söyleyeyim, Ellington firması on bir senede bir konsept kurmuş kendine. Biz kullanıcıya odaklanmışız ve bu on bir senede Dubai'de yaşamak isteyen ve kullanmak isteyen ürünü Ellington'dan kesinlikle bir daire almak ister veya kiralamak ister. O yüzden gördüğünüzde e, ikinci el piyasasında çok az sayıda daire bulabilirsiniz. Çünkü kullanıcılar dairesini kolay kolay kiraya vermiyor veya daireden çıkmıyorlar. Ellington'ın farkı tabii ki kalite olabilir, tasarım olabilir ama bence en önemlisi ekskluzif olması.
E, ne demek? Yani biz lansman ettiğimiz projelerde normalde binalarda daha az sayıda daire yapıp e, daire e, iç alanını genişten yapıyoruz. Çok geniş daireler vardır Ellington'da biliyorsunuz.
Hı hı.
yüz
Metrekareleriniz gerçekten birçok firmaya göre daha büyük.
Aynen, yani biz artık rekabetten çıktık. Yani biz rekabete bakmıyoruz artık piyasa.
Biraz kendimizle yarışıyoruz diyorsunuz.
Ya aynen öyle gerçekten. Biz ben her zaman acentelerime söylüyorum. Siz Ellington'ı Ellington'la kıyaslayın. Çünkü asla kıyaslanmıyor.
Doğru.
Biz bu yarışmada değiliz.
Aslında her yeni projede bir önceki projeye geçiyorsunuz. Hem tasarım olarak hem e, metrekare ve planlama olarak hem e, bulunduğu lokasyonlar da aslında her proje, her yeni gelen proje sanki bir önceki projenin ışığını biraz daha söndürüyor ya da daha çok parlıyor gibi.
Aynen öyle. Evet. Aynen öyle. Gerçekten öyledir ya. Her zaman ben kendim şaşırıyorum yani. Yeni lansmanlarda ben bakıyorum ya bundan daha iyi olmaz diyorum. Bir sonraki lansmanlarda bir daha yani gerçekten.
Doğru.
Bunu sürekli devamlı yapıyorlar ve başarıyorlar.
Bir de şöyle Ellington özelinde söyleyebileceğim bir şey, lütfen yanlışsam düzelt. E, farklı konseptlerde de alternatifler sunuyorsunuz. Yani örnek veriyorum, bazı firmalar vardır sadece townhouse yaparlar ya da sadece villa yaparlar ya da sadece e, yüzde yetmiş stüdyo ağırlıklı projeler tasarlarlar.
Evet.
Sizde öyle değil gibi gözüküyor.
Evet.
Biraz hani bu Kartela'dan da bahsetmeni istiyorum.
Ya biz gerçekten müşteriler için bir sepet yaptık piyasada.
Hı hı.
Ee, uygun almak isteyen dairelerimiz de vardır. O müşterilere hitap ediyoruz. Villa isteyen müşteriye villa projemiz, sitemiz vardır. Lüks projelerde mesela Palm Jumeirah'da, Uptown bölgesinde, Business Bay lokasyonlarında e, lüks projelerimiz vardır. Ondan sonra Dubai South bölgesinde yatırım için uzun dönem yatırım isteyen müşterilere yeni projelerimizi getirdik mesela.
Hı hı.
O yüzden bence şu an tüm segmentlere giriş yaptı Ellington ve her müşteriye hitap edeceğimiz bir ürünümüz vardır.
Hitap ediyor. Dubai dışında da aslında projeleriniz var. Çok azıcık onların da böyle üstünden geçmek istiyorum.
Evet.
Çünkü şöyle da, e, Dubai şu an çok popüler.
Evet, tabii tabii.
E, henüz hiç ziyaret etmemiş yatırımcılarımız bile Dubai'nin şu an ne kadar kıymetli bir yatırım noktası olduğunu farkında. Fakat Dubai dışında da Dubai'ye çok yakın lokasyonda yine yatırım değeri çok yüksek, gelişmekte olan bazı yerler var. E, bunları senden dinlemek istiyorum. Hem bu destinasyonları hem de buradaki Ellington projelerini.
Tabii. Tabii. En önemli yeni lokasyonlardan iki bin yirmi üçte Ras Al Khaimah'a bir giriş yaptık Ellington olarak. Ee, orada şimdi altı tane proje lansman ettik ve her projede bir öncesinden daha başarılı.
Hı hı.
Şimdi Ras Al Khaimah konusu biraz farklı.
Evet.
Oraya gelen e, Casino Wynn Resort'tan dolayı çok büyük bir ilgi çekti kendisine o e, emirlik.
Hı hı.
Ellington'da onun yanı sıra o emirlikle baş başa e, devam edip yeni lansmanlarımızı getirdik. Oranın satış noktası biraz farklı Dubai'den. Yeni bir lokasyon, yeni bir destinasyon. E, resort için ve e, gaming ve entertainment konusunda e, başta olacak olan emirliklerden olacaktır.
Hı hı.
Değer artışı kiralamalarda, Airbnb konusunda bence çok aktif bir piyasaya oluşacaktır önümüzdeki iki üç sene içerisinde.
Doğru. Yani şu an aslında Dubai hali hazırda zaten hızını almış ve daha da hızlanarak giden bir lokasyonken e, nasıl Dubai'nin on sene öncesinde keşke buraya gelip yatırım yapsaydık diyenler için şimdi aslında bir farklı opsiyonlarımız da var.
Aynen öyle. Vizyondan, evet.
İşte Ras Al Khaimah da bunlardan biri.
Doğru.
E, hem Orta Doğu'nun ilk kasinosu geliyor. Hem Wynn Resort gibi dünya çapında en büyük markalardan bir tanesi. Burada yine dünyanın en büyük resortlarından birini kuruyor.
Doğru.
E şimdi oradaki istihdama baktığımızda, orada çalışacak olan kişi sayısına baktığımızda orada bir konut ihtiyacı zaten doğacak. E, doğmuş durumda da e, ve çok güzel yeni projeler yapılıyor.
Aynen öyle.
E, biraz şehir hayatından uzaklaşmış konseptler de var. Benim çok hoşuma gidiyor. İşte böyle e, yapay adalar, doğal adalar, işte townhouse, villa konseptleri.
Evet.
Ama onun yanı sıra sadece oradaki işte kiralama ya da işte oradaki çalışan kitleye hitap eden stüdyo bir artı bir, iki artı bir seçenekler sunan residence'lar da var. En son sizin proje çok dikkatimi çekmişti. Yine Ras Al Khaimah bölgesindeki.
Evet.
Biraz o proje özelinde böyle hani nasıl daire tiplerimiz var işte. Çünkü şöyle Dubai'de zaten kira getirisi anlamında, pasif gelir anlamında yüzde sekiz, yüzde onları konuşuyoruz.
Hı hı.
Gerçekten dünya çapında çok büyük bir kira getirisinden bahsediyoruz. Çok kısa sürede kendisini amorti eden yatırımlardan bahsediyoruz.
Evet, doğru.
Ras Al Khaimah henüz o kadar gelişmemiş bir yer. Fakat oradaki planlanan e, strateji çok çok büyük bir yatırım. O yüzden yaklaşık üç dört sene sonra biz bunları konuştuğumuzda e, çok farklı rakamlardan bahsediyor olacağız. Yani belki Dubai'yle yarışabilecek bir potansiyeli olan.
Doğru. Yani üç sene sonra bir daha bakacağız bu podcast'e.
Evet, dönüp bu, evet, bu videoyu izleyeceğiz ve gerçekten belki az bile söylemişiz diyeceğiz.
<laughs> Evet. Doğru, gerçekten.
Ras Al Khaimah çok şu an yatırım bölgesi, dikkat çeken bir yer. E, sizin oradaki projenizi merak ediyorum ben.
Bizim orada dediğim gibi altı tane projemiz vardır. Bence en çok ilgi çeken projelerimizden Costa Mare projesiydi.
Evet.
Kazinoya yürüme mesafesinde kendi plajı olan bir projemizdi.
Çok kritik bir lokasyonda aslında.
Evet, gerçekten orayı ben sunarken ya gözünüzü kapatın, manzara falan hiçbir şey önemli değil burada.
Evet, doğru.
Sadece lokasyon burada. yüz tane sosyal alan getirdik. Yani şu an piyasada çok büyük e, sosyal alan konusunda çok büyük bir yarışma vardır.
Doğru.
Gerçekten çok iyi çalışıyorlar firmalar ve markalar.
Hı hı.
Ellington da tabii ki e, bu konuda aktif olmak istemiştir ve Costa Mare projesi de yüz tane social facility veya e, bildiğiniz sosyal aktiviteler getirdi.
Sosyal aktivite alanları.
Orada detaylardan konuşursak bence Costa Mare için şöyle lokasyonu çok önemli olan bir projeydi orası.
Hı hı. Oradaki daire tipleri neler?
Daire tipleri stüdyodan dört artı bire kadardı.
Yine aslında çok geniş bir kartele sunmuşsunuz.
Ee, gerçekten öyle ama normalde Ellington'da stüdyo sayısı daha az olur.
Evet.
Stüdyo ve üç artı bir çok az olurlar. Daha çok bir artı ve iki artı birlere.
Daha çok aslında siz oturum amaçlı yatırım yapanlara ya da işte kiralamada aile konseptini de barındırdığınız bir konseptiniz var.
Aynen öyle. Aile konseptinde
Ama burada hem çalışanlar için, hem yaşayanlar için, hem yalnız yaşamayı tercih edenler, hem ailesiyle birlikte oraya taşımış insanlar için tek bir projede çok alternatif sunuyorsunuz.
herkese hitap ediyor gerçekten ve bildiğiniz sosyal alanlardan dolayı Kolayca otellerle yarışma yapabilirsiniz Airbnb konusunda ve bence doluluk oranı çok yüksek olacaktır o, o tarz projelerde.
Doğru. Doğru. Peki şu an senin en favori projen hangisi? Ben bunu çok merak ediyorum.
Şöyle, ben her zaman yeni lansmanlarda ben aşık olurum normalde projelere.
<chuckles> Her yeni projeye.
Ha bir sonraki lansmana mesela şu an evet yeniden aşık oldum.
<chuckles> Ye- yeniden aşık oluyorum. <chuckles>
Şu an Mina Raşid bölgesinde yeni lansmanımız vardır. Ee, çok güzel bir projemiz ve gerçekten bence saatler içerisinde sold out olacak bir proje orası.
Hı hı.
Deniz <laughs> Evet, yani gerisi sizde.
Yani aslında sen bize önden şu an haber veriyorsun. <chuckles> Süper, yine şanslıyız. <chuckles> Evet. <chuckles>
Ee, proje çok güzel. Şöyle söyleyeyim.
Konsepti nasıl projenin?
Konsepti community tarzında, site tarzında dört binadan oluşuyordur.
Süper. Yani tekrar böyle bir mahalle yapıyorsunuz.
Mahalle tarzında ama deniz kenarı.
Hı hı.
bir artı birden dört artı bire kadar dairelerimiz, daire tiplerimiz olacaktır. Ama şöyle bir şey vardır. Bizim eskiden aynı aynı tarzı yapmış olduğumuz projeler vardır. Mesela Downtown bölgesinde, Dubai Hills bölgesinde.
Hı hı.
Yatırımcınız eğer bu videoyu izliyorsa gelip direkt net rakamları, karları gösterebiliriz. Downtown veya Dubai Hills bölgesinde daha önceki projelerimizde üç sene önce te- tasarlanmış olan projeler ve bugün teslim olan projelerde yüzde on üzeri kira geliri olan daire sahiplerimiz vardır.
Daha önceki projelerinize dayanan. Hı hı. Süper.
Ve değer artışında da yüzde kırk, yüzde elli üstü değer artışı kazanan müşterilerimiz vardır. Ve garanti bir şekilde bu yeni lansmanı da yatırımcılara çok e, açık sunabiliriz.
Hı hı. Yani aslında siz yeni projelerinizde de teslim ettiğiniz eski projelerinizi baz alıp yine kendimizle yarışıyoruz diyorsunuz.
Aynen öyle. Çünkü ben bazen e, bakıyorum, kıyaslıyorum eski projelerimizde. Mesela Dubai Hills'de on tane, on beş tane sosyal alanımız vardır.
Doğru.
Çok güzel bir proje ama yeni projeler daha upgrade, daha lüks ve e, bildiğiniz kalite olarak daha yüksekte kalıyor.
Evet. Dubai'de bu kültür var. Yani şöyle aslında e, her binanın kendi sosyal aktivite alanları var. Yani sanki olmak zorundaymış gibi minimum standart aslında Türkiye'deki birçok lüks residence standardına eşdeğer.
Evet.
Fakat şu an artık hem firmalar hem firmaların içindeki kendi projeleri de birbiriyle yarışır hale geldi. O da şu, daha fazla ne yapabiliriz?
Evet.
Daha fazla ne evin altında sunabiliriz? Çünkü burada çalışan çok büyük bir kitle var ve bizim gibi international, yurt dışından gelen insanlar.
Hı.
Herkes hani elinin altında e, sosyal aktivite alanlarını arıyor. İşte bu padel courtlar olsun, yüzme alanları olsun, çocuk oyun alanları olsun.
Pet garden olsun.
İşte evet, birçok opsiyon. Sizin her proje gerçekten yeni bir şey daha ekleyerek geliyor.
Yeni bir şey ekliyoruz, evet.
Ve bu yeni lansman olacak projede sanırım yepyeni, farklı farklı konseptlerde göreceğiz.
Aynen öyle. Heyecanla bekliyoruz. Haftaya broşürleri çıkacaktır. Daha detaylı konuşuruz bunları.
Bir de en önemli şey deniz kenarı dedin. Yani çok çok sınırlı, çok çok niş.
Deniz kenarı. Çok sınırlı sayıda.
Yani belki Dubai'nin tamamının yüzde sekizi kadar bir e, opsiyonumuz var deniz kenarında yakalayabileceğimiz.
Evet.
Sen bize onunla ilgili yeni bir projenin geleceğini duyuruyorsun. Süper, biz çok heyecanlıyız.
Ve iyi bir fırsat gerçekten. Kaçırmamalı. Çünkü bu tarz projelerde çok bulunmuyor.
Hı hı.
Şimdi bence bir yanlış şey çıkmıştır piyasada. Ben bazen duyuyorum, diyorlar sürekli lansman çıkıyor. Bu olmadı başkasından alırız falan diyorlar.
Hı hı. Doğru.
Ama Önemli olan artık arsa yok. Yani şehir merkezlerinde iyi lokasyonlarda arsa kalmadığı için veya olsa da çok pahalı olduğu için bugünkü almış olacağınız proje ve rakamı bambaşka olacaktır.
Çok doğru. Çok doğru.
O yüzden bence çok hızlı davranmak lazım bu konuda.
Doğru. Yani Dubai piyasası hızlı diyoruz. E, uzaktan yatırım yapan yatırımcılarımız aslında bunun hani belki orada olanlar için hızlı olduğunu, gerçekte o kadar bir hız barındırmadığını düşünüyor olabilirler. Ama e, mutlaka bir Dubai'ye gelsinler diyorum aksine. Hani bir görsen, bir lansman havasını alsınlar.
Kesinlikle.
Çünkü şöyle, artık bir lansman biter, nasılsa öbürü gelir. Çok doğru bir şey noktaya dokundun. Çünkü yatırımcılarımızın bazıları öyle düşünüyor.
Evet.
Bir lansmanı kaçırırsak nasılsa yenisi var. Çok doğru ama bazı niş ürünler, niş lokasyonların emsali gelmeyecek.
Emsali gelmiyor.
Yani bir daha ona benzer bir ürün bulamayacaklar. O yüzden özellikle deniz kenarı, e, özellikle e, işte townhouse konsepti ya da hem residence hem townhouse'u bir arada barındıran community konseptlerde mümkün oldukça hızlı davranmakta fayda var. Hem lansman öncesi ilk fiyatlardan yararlanmak için hem de e, stok, stok çok çabuk bittiği için en azından oradan bir daire sahibi olabilmek için.
Tabii. En önemlisi. <chuckles> Evet. Ya bence siz şu an sorarsanız Ellington'ın tek dezavantajı nedir? Bence dairenin olmaması.
Ben daha <laughs> elimizde stok olmaması, doğru.
Elimizde daire, elimizde stok yok.
Doğru. Yani biz birlikte çalıştığımız için bunu çok yakinen biliyoruz.
Evet, stok çok zor bulunuyor bizde ve
Yani çok çabuk tükeniyor. Bu çok güzel. Bu da aslında talebin ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor.
Tabii tabii.
Ve en güzel yanı, yanlış biliyorsam lütfen düzelt. Ee, sizin yatırımcılarınız eskiden sizden almış insanlar. Yani aslında Ellington memnuniyetini tekrar tekrar e, yatırım yapmaya.
Evet, daha çok. Aileleriyle arkadaşlarını getiriyorlar.
Evet.
Referans müşteri çok var bizde.
Kesin. Yani kendi komşusunu getiren e, yatırımcılarımız var bizim.
Gerçekten öyle. Kiracılarımız e, kendileri ev alıyorlar bizden ve gerçekten e, mutluluk oranı gerçekten yüksek burada.
Doğru, doğru.
Happiness Center dediğimiz yüzde doksan doksan beş üzerinde.
Süper. Zaten o yüzden çok hızlı stok tüketiyor.
Gerçekten öyle, evet.
<laughs> Süper. Senden şunu isteyeceğim. E, Parcel Estates ile çalışmak nasıl bir şey? Ya bütün ekibi tanıyorsun.
Evet.
Herkes gerçekten seninle dirsek temasıyla çalışıyor. Çok yakın işbirliği yapıyoruz.
Doğru.
E, ama senden de duymak istiyorum.
Tabii. Piyasada birçok e, bildiğiniz iş arkadaşlarımız vardır ve müşteriler geldiklerinde yani bir konsepte karşılaşıyorlar.
Hı hı.
Bin tane proje vardır. Farklı segmentte, farklı e, ödeme planları, farklı fiyatlar, farklı indirimler. Yan, onun yanı sıra binlerce acenta vardır. E, şimdi bence bu yolda tanıdığınız, güvendiğiniz ve yani Parcel gibi başarılı firmalarda yanında olması çok önemli. Ellington'da çalışırken ben her zaman söylerim, Ellington'ı herkes satamaz. Çünkü konsepti biraz farklı. Yani niş, böyle butik ve gerçekten o acente bu konsepti anlamak lazım. Yani bu kaliteyi anlamak lazım, detayı anlamak lazım ve gerçekten o müşteriye değer vermek gerekiyor ki e, Ellington'dan bir daire satsın.
Hı hı.
Şimdi Parcel'e çok yakından çalıştığımız için şöyle söyleyeyim, çok başarılı bir firma.
Teşekkür ederiz.
Ya ben kendim ev almak istiyorsam Parcel'den alırım.
<laughs> Parsel'den alırım.
<laughs> Bu kadar, evet.
<laughs> Süper. Yani şöyle, biz de hem Ellington'la çalıştığımız için çok mutluyuz hem de seninle çok profesyonel bir işbirliği içerisindeyiz.
Söylediğin çok doğru. Aslında bazı niş ürünleri sadece profesyonel kişiler aslında e, işbirliğiyle yatırımcılarla buluşturmalı.
Doğru.
Çünkü hem projenin kalitesini hem değerini hem yatırım değerini, yani hem rakamları konuşabileceğimiz hem konsepti konuşabileceğimiz bir işbirliği olması lazım.
Aynen öyle. Doğru.
Bu da aslında hem Ellington hem Parcel işbirliğinde çok güzel ortaya çıkıyor. Henüz bizlerle buluşmamış yatırımcılarımız için biz sadece bir hani önden bilgi vermiş olalım.
Doğru.
İnşallah bu sezon zaten birlikte çok fazla satışlar yapacağız. Son olarak senden şunu isteyeceğim. Bugün bizi dinleyen yatırımcılarımız, ilk defa bizle tanışan yatırımcılarımız için ya da gerçekten daha önceden Ellington'dan daire sahibi olanlar da olacak aralarında.
Evet.
Bugün bir yatırımcımıza güzel bir opsiyon sunalım desem. Bugüne özel ya da işte bugün en e, gerçekten hani şu an kaçırılmaması gereken bir fırsat dediğin, işte şu ödeme planları var işte ya da işte şu daire tipini tavsiye ediyorum, şu manzara eşsiz diyebileceğin bir ürün istiyorum senden.
Hı. Evet.
<laughs> Çok zor.
<chuckles> Çok zor. En zor soru.
<laughs> Evet, çok zor. Çünkü bazen yatırımcılarımız bize bıraktıkları zaman seçimi, biz de sana işte Muhammed nasıl bir opsiyon seçelim dediğimizde biz de çok bu mu olsun, yok hayır bu olsun diyoruz, doğru.
Eee, evet, doğru. Doğru. <chuckles>
Ama gerçekten bugün hani ödeme planı olsun, teslim tarihi olsun, lokasyon, ben çok önem veriyorum lokasyona.
Hı. Evet.
Yatırımcılarım için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani hem kira getirisi olsun hem evet hem lansmandan aldığımızda teslime geldiğinde gerçekten kar etmiş olması gerekiyor.
E, tabii ki. En önemlisi zaten.
O yüzden lokasyonu olabilir. Hani senin için kritik noktası ne ama gerçekten böyle fırsat bir şey sunmak istiyorum. <laughs> Derin bir nefes al. <laughs> Evet.
<chuckles> Ellington'da dediğim gibi daire bulmak kendisi için bir lüks. Ve ge- ve Parcel e, şöyle e, Parcel bunu yapıyor.
Şu an yok mu yani elimizde böyle bir daire? <laughs>
Gerçekten o e, istediğiniz daireyi veya uygun olan e, daireyi gerçekten bulabilirsiniz Parcel'den.
Buluyoruz.
E, Teklif için ben şöyle söyleyeyim. Ben e, sizin müşterilerinizin yerinde olsam yeni lansmandaki Mina Raşid'den bir yer ayar, e, ayırırım kendime. Oranın detaylarını da biliyorsunuz, yetmişe otuz bir ödeme planı vardır. Çok esnek.
yetmiş otuzu çok kısa şöyle açıklayalım. Çünkü e, Dubai piyasasında çok artık alışılmış bir söylem.
Evet.
Ama Türkiye'deki yatırımcılarımız için bazen yetmiş otuzu tam olarak anlayamıyorum diyebiliyorlar haklı olarak.
Tabii tabii.
Çünkü biz Türkiye'de biliyorsun ikimiz de aynı işi yaptık.
Tabii tabii. Evet. Aynen.
Çok farklı bir e, çalışma şekli vardı. Şöyle yetmişe otuz teslime kadar yüzde yetmiş toplam ödeme, yüzde otuzu teslimde.
Ödemesi oluyor. Teslim zamanında.
Evet. Bunun yüzde yirmisi, yüzde yirmi dördü peşinat.
yüzde yirmisi peşinat, ilave olarak yüzde dört tapu masrafı.
yüzde dört tapu masrafımız var. Yani yüzde yirmi peşinatla teslime kadar yüzde yetmiş ödeme planıyla yüzde otuz da teslimde ödeyecekleri şekilde bir plan çiziyoruz.
Teslimde. Mina Raşid'de.
Tamam.
Şimdi oradan en zor iş daire bulmak olacaktır dediğim gibi.
Hı hı.
Stok bulmayı da siz parsele bırakacaksınız işte.
<laughs> O zaman ön talep, şimdi bu video ne zaman yayınlanacak bilmiyoruz ama e, yine de buluruz.
<laughs> Evet evet geç olabilir ama şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Fırsatlar geliyor. Önümüzdeki iki üç ay içerisinde çok güzel projelerimiz gelecektir.
Yeni gelecek projelerle ilgili sanırım bilgi veremeyeceksin.
Evet. Bir şey söyleyemiyorum o konuda.
Evet. <laughs> Peki o zaman bir sonraki videoda yeni gelen projeyi stok bitmemiş olursa tekrar birlikte konuşuyor olacağız.
Kesinlikle. Kesinlikle. Her zaman ancak her zaman bir yeni fırsat vardır. Sadece o doğru kişiyi bulmak lazım.
Doğru zaman doğru fırsat. Evet, çok doğru söylüyorsun.
Evet.
Bugün aramızda Ellington'dan Muhammed bizlerle birlikteydi. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Ayaklarına sağlık.
Çok sağ olun.
İnşallah yeni projelerde tekrar bir araya gelmek dileğiyle.
İnşallah.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun.